Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosunda karşınızdayım arkadaşlar. Abimle Minecraft videosu gelecek. Arkadaşlar ev yapma yarışı yapıyoruz arkadaşlar arkamda. Şöyle arasından bir şey yaptık arkadaşlar ki hangi evi yaptığımıza bakmayın diye arkadaşlar. Yanımda gördüğünüz gibi evet diyor. Arkadaşlar şurada şu hemen düzeltelim arkadaşlar. Hello diyor. Hemen şuradan kendimi çekeyim arkadaşlar ve devam edelim. Arkadaşlar video geçmeden önce aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Şurada önümde bir şey var arkadaşlar.
Evet.
Onun içinde rastgele iki tane renk var arkadaşlar. Şu düğmeye bastığında rastgele bir renk geliyor arkadaşlar. Şimdi kim başlasın?
Ben.
Tamam.
Çünkü bunların hepsini ben yaptım.
Evet arkadaşlar hepsini abim yaptı. Mor geldi, şans.
O en sevdiğim renk.
Benim de en sevdiğim renk sarı arkadaşlar. Şansa bak. Geçelim o zaman videoya.
Hadi ben başlıyorum o zaman.
Arkadaşlar lütfen aşağıdan abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Ben güzel yaparım diye düşünüyorum. İçindeki eşyaları koyacağız mı abi?
Evet.
Vay be. Güzel mi oldu lan? Şu anda yapıyor. Aha, dur bir dakika. Tam ortaya kapı koymamız lazım. Kapı olmadan olmaz. Kapı olmadan ev olmaz. İkili kapı olsun ya. İkili. Çok, çok, çok iyiyiz arkadaşlar. Şimdi kaç tane yaptım ya? Bir dakika şunu sayacağım. Şunu kıracağım. Altı tane tamam. Şunu da kıralım. Altı. Bir dakika. Aynen. Arkadaşlar en sonda hangisi en güzel yapmış yorumla yazmanızı bekleyeceğim arkadaşlar. Ona göre bakacağız. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumları da bol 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 yazın arkadaşlar. Kalp atıyorum. Şöyle yapacağım. <laughs> Çünkü abim kazanır diye düşünüyorum. Çünkü abim çok yapabilir yani. Eskiden çok Minecraft oynadığı için yapabilir diye düşünüyorum. Devam edelim. Ne oldu?
Sakızım şey oldu. Bu kolay. Hmm.
Neyse devam. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi şurada kaç tane yaptık? Bir, iki tane yapmışız. Yani tamam şuradan. Ha, başka renk kullanma var mı?
Evin duvarında mı?
Hayır. Şu köşeleri bir şey koyacağım da.
Hmm, kullanabilirsin.
Başka renk.
Hı hı.
Tamam. Eyvallah.
Ama o rengi de kullanmak zorundasın.
Kullanıyorum ki zaten. Bunlar büyük mü yaptım lan? Çok yapmışım. Ben iyi mi yapıyorum, kötü mü yapıyorum hiç anlayamadım arkadaşlar. Lütfen yorumları yazın. Şunu da sonra yaparız. Şimdi şunları koyalım. Abi gel bir yanıma, karakterimi gösterelim arkadaşlarımıza.
Benim mi?
Hı hı. Gel yanıma. Arkadaşlar şöyle bir şey göstermek istiyorum. Abim karakteri şöyle arkadaşlar. Görüyor musun kulaklık? Arkanda elmas gibi bir şey var.
Pelerin.
Arkadaşlar. Benim karakterlerime bakın. Sence abim karakteri güzel arkadaşlar? Benimkisi mi? Lütfen yorumları yazın.
Benimkisi daha güzel. Benimkisi daha güzel.
Lütfen yorumları yazın arkadaşlar. Her abone.
Oğlum adam almış Steve'in gözlerini beyaz yapmış, al sana Herobrine. Ne kadar kolay.
Yo, ne alaka, ilk dedim onu hemen yaptım. İşte görüyor musunuz? Her abone. Tam yapmaya başlayalım. Çok işimiz var. Şuradan hemen düzelttim kendimi.
Neyse. Şuradan devam edelim. Ama o kadar da bir şey olmaz. E sonunda evlerimize bakacağız. Bakalım. Yorumları yazacaksınız. Söyleyeceğim. Arkadaşlar üç günde yirmi like gelirse arkadaşlar üç günde yirmi like gelirse Minecraft ikinci bölümde gelecek arkadaşlar. Onu kaçırmayı unutmayın. Ama üç günde yirmi like gelirse var ya çok mutlu olurum. Çok iyi, çok iyi. Kapıyı koyacağım. Hiç kapı almam lazım. Şuradan da kapı. Nerede ya? Bak gördüm. Nereye kapanmış? Üstüne kapı. Mükemmel oldu bence ya. <clears throat>
Arkadaşlar bu arada sab- saat sabahın onu.
Evet arkadaşlar. Sabahın köründe video çekiyoruz. <laughs> Şöyle mi? Şöyle yapsam daha iyi. Yani şöyle yapsam daha iyiymiş. Abi ikinci bölümde ne yaparız? Onu düşünelim.
Hani bilmiyorum.
Hayatta kalma mı yapalım?
Hayatta kalma yaparız belki, bilmiyorum ben.
üç günde yirmi like gelirse arkadaşlar hayatta kalma ikinci videosu gelecek. Hayatta kalma gelecek. Arkadaşlar yorumlar yazın. Hangi video yapmamı istiyorsanız yorumları yazın. Ona göre oynamaya çalışacağım. Bulmaya çalışacağım. Yemeye çalışacağım. Sizin için.
Devam edelim. Bu arada arkadaşlar Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Efe Kurtoğlu sekiz. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Efe Kurtoğlu sekiz arkadaşlar. Unutmayın sakın. Sen ne ara bitirdin lan? Ben daha çok gerideyim. <laughs>
Ben bitirmedim ki. Hızlı yapıyorum sadece.
Vay be. Nasıl yapıyorsun oğlum? Benim ev büyük olduğu için olabilir. Şuradan bir kıralım.
Benimki küçük yani. Ben senin evine hiç bakmadım.
Ben büyük yapıyorum güzel olsun diye. Bir saattir bitiyor ya. İşte şöyle göstereyim. Saat ona otuz sekiz geçiyor. Sabah.
Evde obsidyen kullandın mı?
Evet.
Tamam ya.
Ne oldu ki, sen de mi koyacaksın?
Bir şey demeyeceğim. Tamam.
Ne oldu ki?
Kızmayacağım. Tamam sus.
Ne oldu ki?
Ulan duvarlar obsidyen. Evde obsidyen kullanılmayacaktı. Ama bir şey demeyeceğim.
Duvara koymadım ben. Köşelere koydum. Şuraya da cam koyacağım. Şuraya da şey koyalım. Abo. Şimdi eşyalar koyuyorum.
Yok. Daha içine eşya koymuyorum.
Şuradan kıralım. Bence mükemmel oldu ya. Sonra da bakacağız.
Ben şunu ana ben şunu neden koydum lan? Ben şunu neden koydum anlamadım arkadaşlar. Bak şuna bakmak istiyorum. Hadi eri bitsin hadi. Sinirleniyorum. Allah'ım sinirleniyorum. Şimdi hop hop hop. üç günde elli like gelirse arkadaşlar çok güzel olur. Hayatta kalma videosu gelebilir. Ama üç günde, iki günde demiyorum, üç günde. Bence gelir ya, değil mi? Bence gelir. Çünkü bazı videolarda otuz altı kırk iki bin like gelmiş. Arkadaşlar videoları izlemek istiyorsun. Sadece bir Minecraft videosu yok. Kanalımdan girip bir sürü video ondan izleyebilirsiniz. Koronavirüs olduğu için balı gidemiyoruz ya. Ben balı gidemiyorum. Çok izledim arkadaşlar. Evde peçete şeyle top sektiriyorum. Çok saçma. Arkadaşlar benim baya baya büyük oldu. Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Hangisi? Hangisi? Bak da ben daha şamlı koyacağım. Hangisi daha büyük? Benimkisi mi hangisi mi? Hangisi daha güzel?
Efe, büyüklük önemli değil. Asıl önemli olan güzel olması.
Hayır o değil. Ben sadece şeyi söyledim. Şöyle bakalım. Şöyle bir şey koymak istiyorum.
Bence güzel oldu arkadaşlar. Bana öyle geliyor. Şurayı da kıralım. Allah. Ha, güzel oldu tamam. Abo güzel oldu ya. Arkadaşlar hangisi daha güzel oldu? Lütfen yorumlara yazın. Ama en son da arkadaşlar hemen de değil. Sonra göstereceğim size hangisi güzel olmuş. Bu arada abim yanında, onu da söyleyeyim. İçine meşale koyalım, meşale. Meşale şurada. Meşale nereye koyalım? Şuraya koyalım. Meşale niye koyuyoruz ki? Sabah yap abi. Sakura.
Zaten her zaman sabah Efe.
Kra. Yo.
Fark etmedim, hiç gece olmadı şu ana kadar.
Ha doğru ya da. Benim evim karanlık oluyor. <laughs> Tamam. Mükmekmel oldu ya. Bu arada arkadaşlar yaratıcı oynuyoruz, onu da söyleyeyim.
Bence güzel oldu. Şimdi camlar. İşte. Hop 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 hop. Bence şuraya kapatacağım ya. Arkadaşlar lütfen Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şurada yatağa koyalım arkadaşlar. Şuradan bir yatağı seçelim. Renk güzel. Bu arada ben Fenerbahçeliyim onun için. Orada. Şöyle yapmak istiyorum. Bence güzel oldu. Bir dakika. Tamam, güzel oldu. Şimdi şurada şuraya koyalım diyorum.
Arkadaşlar videoyu durduracağım. Kapatmayacağım arkadaşlar. Sonra devam ettireceğim. Videoyu durdurdum. Ve geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle elimizi yaptık arkadaşlar. Abim de yanımda. Şimdi önce abimizin evine bakıyoruz. Gel bakalım gel.
Tamam.
Ne yapmış abim? Şöyle normal yürüyelim.
Gel şöyle.
Hmm. Evin içini göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra bir şey diyeceğim.
Efe eline kılıç al bir de. Hiçbir şey kırma.
Hemen arkadaşlar şuradan bir kılıç alalım. Kılıç hiçbir şey kırmıyor çünkü. Evet geldim.
Evet. Şöyle giriliyor eve. Böyle bir halı yaptım Galatasaraylı olduğum için.
Evet. Hmm.
Böyle bir yemek masası yaptım.
Ee,
Oturaklar falan yaptım. Burada yemek pişirmek için fırın falan koydum.
bir şey söyleyeceğim. Sen bunu nasıl koydun lan? Mod mu, mod mu yükledin?
Neyi?
Şuradaki şeyi. Benim önümdeki.
Var zaten.
Neyse.
Vereyim mi sana istersen?
Yok yok. Arkadaşlar şimdi evden çıkıyorum.
Şurası da tuvalet.
Tamam. Arkadaşlar.
Bak şuradan tuvaletimizi yaptığımız yer var.
Abime Tamam dur. Şey bırak arkadaşlar. Şu neredesin? Ha burada mutfak mı burası?
Tuvalet.
Tamam da ki.
Mutfak, mutfak şurada ya.
Ha, burada tuvaletimizi yapıyoruz. Burada elimizi yıkıyoruz, tamam.
Burası da benim yat. Burası benim yattığım yer.
Arkadaşlar abim evini beğendiyseniz yorumda yazın arkadaşlar. Kapıyı da kapat. Abim evi beğendiyseniz şöyle göstereyim. Abim evini beğendiyseniz yorumda yazın arkadaşlar. Şimdi benim evim. Gel oradan değil abi. Benim, benim evim şuradan. Gel. Şimdi arkadaşlar ben kendi evimi de göstermek istiyorum. Şimdi uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Şimdi bak göz var ağız var. Camlara bak. Fark edersin. Önüm önce ben geçeyim dur ha. Şimdi arkadaşlar kapıyı açtım.
Sen gelme.
Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Ama şurada balkon koymuş unutmuşum neyse. Şöyle şurada şeyler var arkadaşlar.
Korumalar mı?
Evet. Bazı benzetmeye çalıştım ama olmadı. Şurada da sandıklar bilmem ne var. Bence çok kötü oldu diye düşünüyorum ben. Arkadaşlar yorumlara yazın arkadaşlar. Sence benimkisi mi güzel oldu? Gel. Gel abi. Sence benimkisi mi güzel oldu? Abimsi mi? Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Açalım şöyle. Şöyle arkadaşlar. Yorumları yazın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Lütfen aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Efe sence kaç like gelir? Bu soru için geldi şimdi.
Bence üç günde yirmi like gelsin arkadaşlar.
Gelir ya. Bence gelir.
Bence gelirler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.